Ben seni sevdiğim zaman yağmur yağıyordu alanlara. Sokaklar ağlıyordu. Kar yağıyor şimdi dağlara. Gitme kal. Yağmur aşkına. Gitme kal kal kal. Gidersen gecenin siyahı çöker yüreğime. Göç eder kelebekleri ömrümün. Boynunu büker gelincikler, dağlar ceylansız, nehirler türküsüz kalır. Gidersen tarlalar susuz, çocuklar uykusuz kalır bahar gözlüleri. Ben senin yürek kırgını gülüşünü sevdim en çok. Umutsuzluğa umudu sürüşünü, acılara sevda yazışını sevdim. Kendinle barışını, seni seviyorum deyişini sevdim en çok. Tüm sevgiler sürgündeyken, yaşamak bir türkü seninle yedi beden tomurcuk. Gidersen boynu bükük kalır bu şehir. Ölür kahrından bu içli çocuk. Yokluğuna nasıl alışırım, dudağın dudağıma mühürlüyken. Ben senin en çok ince kırgın gülüşünü, seni seviyorum deyişini sevdim. Ekmeğini bölüşünü bir düşkünle, öksüzleri sevişini sevdim. Ve yeryüzündeki hüznü, bakınca insan gibi bakışını, ağlayınca çağlayanlar gibi akışını sevdim. İnsanı sevişini sevdim en çok. Omuzuna dayanmayı efkarlıyken. Ve affedişini sevdim düşmanını bile. Bir düşküne el uzatışını sevdim. Bu hayatın kirlenmiş sahnesinde temiz kalışını sevdim en çok. Bir umut gibi, bir türkü gibi, bir şiir gibi duruşunu, bin bahar tazeliğinde saçlarına günün vuruşunu sevdim. Ben senin bir gülü koparmasınlar diye günlerce gül düşmanlarına yalvarışını sevdim. Bir annenin acısını ağlayışını, tüm kavramları ve kuralları çiğneyip küflenmiş törelere ve haksızlıklara karşı çıkışını sevdim. Ben seni beyaz beyaz sevdim. Yeşil yeşil, mavi mavi, al al. Seninle sokaklar dolusu çığlık, acılar dolusu yalnızlık, çiçekler dolusu sevgi ektik dağların doruklarına. Maviler boyunca beyaz güvercinler uçurduk meydanlara. Sınırlar çiçek açmaz dikenli teller içinde. Gitme, gitme kal.
Gidersen mutluluğumdan sızılar kalır yüreğimde. Yarım kalır elvedalar, soğuk odalar, karanlık geceler. Sensiz koma yüreğimi yağmur aşkına. Seninle başlayan hikayem seninle son bulsun. Bahar gözlüm. Gitme. Gidersen dayanmaz bu yürek.
Düşevek penaberi viçem tüşmin duri Düşevek penaberi viçem düşmin duri.